Arkadaşlar, Çanakkale'den çok kötü havadisler varmış. Oturun torunlarım. Kızlarım, torunlarım. Bizler Osmanlı torunlarıyız. Bunu hiç aklımızdan çıkartmayın. Bizim dedelerimiz üç kıtada at koşturmuş, İslam'ın bayraktarlığını yapmış, dünyaya adaleti, medeniyeti getirmiştir. Böyle boynu bükük, sefil bir şekilde durmak bizlere yaraşmaz. Ben dedemi, babamı, eşimi, iki amcam ve büyük oğlum Salih'i bu vatan için toprağın koynuna verdim. Küçük oğlum Fatih ve kardeşim Bedirhan da şimdi Çanakkale'de vatan için, namusumuz için kahramanlar gibi cenk etmektedirler. Muhtar emminin dediğine göre kahramanlarımız bir gün şehrimize dönüyorlar. Haydi onları karşılamaya gidelim.
Geliyorlar. Çanakkale'den gazilerimiz geliyor. Evet, evet, vallahi onlar. Muhammed amca, bak Erbaş şunlara. İki kardeş Fatih ile Seda. Nasıl da göğüslerini gere gere, alınları açık cengaverler gibi geliyorlar. Kahramanlarımıza yardım edelim. Çok kötü yaralanmışlar. Çabuk çabuk. Hoş geldiniz Harputumuzun kahraman yiğitleri. Sefalar Selam sizlere ey yiğitler! Ülkemizin, Harput'umuzun kahraman askerleri! Hoş geldiniz!
Hoş bulduk. Harput'un güzel insanları. Sizlere Çanakkale'den kucak dolusu selamlar getirdim. Siz analarıma, bacılarıma, kardeşlerime kucak zaferleri müjdeliyorum. Zafer bizimdir. Çanakkale geçilmez dedik, Çanakkale.
Yaralıyız, gönlümüz yaralı. Lakin Allah bize sizlerin duasıyla bir destan yazmayı nasip etti. İşte giderken yanımda götürdüğüm bayrağımız. Onu daha yükseklerde dalgalandırmak için gece demedik, gündüz demedik, korku demedik, ölüm demedik. Canımız pahasına vurduk, vurulduk. Oluk oluk kanlar akıttık ama yine de Çanakkale'yi zalimlere vermedik. Çanakkale geçilmez dedik tüm dünyaya.
Amcam, amcacığım, yaraların acıyor mu? Sizleri çok merak ettik. Bize Çanakkale'den bahsetmek ister misin?
Çanakkale, can pazarı. Taze fidanların tekrar dirilmek üzere toprağa gömüldüğü mukaddes vatan toprağı. Evlatlarım, Çanakkale'yi asla unutmayın, unutturmayın. Çanakkale, Türk milletinin yeniden doğduğu savaşın garip toprağı. Bir bakıyorsun yanında arkadaşın Mehmet, Ahmet, Hüseyin. Daha 17'sinde 16'sında belki. Ama cesareti, azameti sanırsın yüreğinden fırlayacak. Üstünde oturduğu toprak kendisinden ürküyor. Toprağın korktuğu insan gavurdan korkar mı? Çil yavruları gibi dağılıyorlar önümüze. Ama ne var ki silahımız yok. Onların silahları var ama yürekleri yok. Günlerce Conk bayrağı anafartaları bomba altında tuttular. Denizler yetmedi, bu sefer 72 milletten getirdikleri kim Hindu, kim yamyam, kimi bilmem ne bela. Anzak mı dersin, İngiliz mi dersin? Kısacası büyük bir Haçlı ordusu çullandı üstümüze.
Sizler ne yapıyordunuz Muhammed amca? Korkmadınız mı? Nasıl dayandınız ordular karşısında? Yemeğiniz var mıydı? Cesaretinizi nasıl topluyordunuz?
Evet, biz siperlerimizde aslanlar gibi bekliyoruz. Komutanımız genç, sarı saçlı ve mavi gözlü, kararlı mı kararlı. Sizlere armağan ediyorum. Zafer bizimdir aslanlarım. Mustafa, evet, Mustafa Kemal Bey. Gelecekte göreceksiniz. Çok işler yapacak.
Mustafa Kemal çık!
Müsaadenle amca, biraz da ben anlatayım Çanakkale cehennemini. Bizler dua ediyoruz Rabbimize. Öyle bir dua ki gözlerimiz nemli, avuçlarımız havada, bakışlarımız, ruhumuz bedenimizin içinde. Rabbim bizi mahcup etme, bizlere galip gelmeyi nasip et. Dua, dua, geri dönmeyen dualar.
5 dakika sonra öleceklerini biliyorlar. Ama kimsede bir korku, telaş, ürperiş yok. Tam bir teslimiyet. Kimi namaz kılıyor, kimi Kur'an okuyor. Yüzler gülümsüyor. Şehit olmanın zevki tebessüm olup Çanakkale sırtlarında bombalara inat ısıtıyor gecemizi, ışıklandırıyor her yeri.
Ben ve Seda yaralıları pansuman ediyoruz. Kiminin ayağı, kiminin bacağı, kiminin kolu kopmuş. Ama her yaralı hemşire beni iyi et. Ben ölmeden bu vatan kafirin eline geçmeyecek. Sonra Allah'a yakarış, tüyleri diken diken eden sözler dökülüyor her bir askerimizin dudaklarından. Ya Rabbi bizlere yardım et. Kerbela'da şehit olan Hüseyin'in güzel hatırı için bizi muzaffer et.
Yemeğiniz var mı diyorsunuz? Nerede? Bizler Osmanlı İmparatorluğu'nun fakir döneminin nesliyiz. Cephede kendimizi besleyemiyorduk. Yetmemiş gibi esirleri doyurup içiriyorduk.
Nasıl yani?
Bizler öyle bir milletin torunlarıyız ki aldığımız esirleri muayene edip yaralarını sarıyor, sonrasında yemeklerimizi, suyumuzu onlarla paylaşıyorduk. Hiç unutmam, arkadaşım Hasan anlatıyor. Bir gün bir İngiliz esir alınmış, tir tir titriyormuş. Bre adam, niye böyle titrersin diye sormuş Hasan Çavuş İngiliz askere. İngiliz asker, siz Türkler adam yiyormuşsunuz, beni kesip yiyeceksiniz demez mi? Kahkahayı patlatmışlar. Yahu bu laflar da nereden çıktı? Yok öyle bir şey deyince İngiliz rahatlamış.
Peki gazilerimiz, büyüklerimiz, bu Haçlılar ne istiyor bizden? Niçin gelmişler burnumuzun dibine kadar? Ne istiyor bizden bu zalimler? Duyduk ki Hindistan'dan, Afrika'dan bile Müslüman kardeşlerimizi sizlerle savaştırmaya getirmişler. Doğru mu?
Maalesef doğru. Haçlılar Afrikalı dindaşlarımıza yalan yanlış şeyler anlatarak kısacası bizimle savaşmaya getirmişler. Biz ezanla birlikte namaz kıldığımızı anlıyor, sonrasında oyuna geldiklerini görüyorduk.
Gazetelerden okuduğum kadarıyla Haçlılar bizleri tarih sahnesinden silmek için gelmişler. Birinci Dünya Savaşı devam ederken bir cepheyi de kuzeyde Rusya ile birlikte açmak istemişler. Gemilerle Rusya'ya yardım götürüp Rusları silaha boğmak istiyorlarmış İtilaf devletleri. Ama biz geçit vermeyiz dedik. Zaten Çanakkale'yi geçseler ve bir cepheyi de doğuda açsalardı Ruslar soluğu Elazığ'da ve Harput'umuzu alırlardı Allah korusun. Yani Allah bizi korumuş ve tabii siz kahraman askerlerimiz.
Biz bir destan yazdık ama unutmayın, tam 200 bin şehit verdik. Şehitlerimizin ruhları şad olsun. Amin. Selam sizlere ey millet. Selam vatanı için, milleti için, bayrağı için. Zalimlere boyun eğmeyenlere, gazi edenlere, şehitlik için gözünü kırpmadan canını verenlere. Sizler savaştınız. Yedi cihan şahittir. Ben de şahidim ki siz Çanakkale'den gelen kahramanlarımıza. Lakin dostlar, gençler, hanımefendiler, çocuklar, savaşmak mecbur olmadıkça cinayettir. Düşman dayamışsa silahı böğrüme, savaşmamak korkaklıktır, acizliktir. Şu sözümü unutmayın ey insanlar. Ülkeler kılıçla anılır, fakat kalemle kurulur. Kaleme sarılın, bilgiye, ilme sarılın. İlim eğer arkadaşınız olursa dünyada sizi hiçbir millet alt edemez. Yok eğer ilme sarılmazsanız sizleri asla rahat bırakmazlar. Ben bir tiyatrocuydum. Rüzgar misali gelip geçtim. Sözümü söyledim. Ha, Çanakkale'yi unutmayın. Tarih tekerrür eder yoksa. Benden söylemesi.
Ne kadar da güzel konuştu. Bu sözleri altın harflerle yazmalı yurdun dört bir yanına.
Çok doğru. Ama biz burada sohbet ederken düşmanlarımız yeni saldırı planlarını yapıyor.
Ne yapmak lazımdır? Söyler misiniz gazimiz?
Muhammed amca, bizleri heyecanlanacak çok güzel bir şiir bulduk Melike ile. Şiir damarlarımızdaki kanları coşturacak. Bu şiiri dinleyen her bir Mehmetçiğimiz bu vatan için canını seve seve verecek. Melike o güzel sesiyle okusun mu?
Şiirin adı Dua.
Oku kızım, bakalım nasıl?
Biz kısık sesleriz, minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Amin. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Amin. Mahyasızdır minareler, göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Amin. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım. Amin. Bize güç ver, cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Amin. Kahraman bekleyen yıllarını kahramansız bırakma Allah'ım. Amin. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Amin. Yarının yollarında, yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Amin. Ya da kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Amin. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Amin. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım. Amin. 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 Sonsuz kere amin. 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 Desin hep birden yiğitler. Desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Gökten şehitler. Gökten şehitler. Amin. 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 Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bu şiirden sonra bize düşen savaşa bir şekilde hazırlamak. Biz var olduğumuz müddetçe bu millet gavura esir olmayacak. Biz ölürsek oğullarımız, sonrasında torunlarımız ilelebet bağımsız yaşayacak.
Biz bayanlar mermi taşırız, erzak taşırız, yaralıların yaralarını pansuman ederiz. Doğru, doğru tabii.
Biz erkekler vatan bizim oluncaya kadar savaşırız. Kefensiz toprağa girmeye Rabbime söz veririm.
Biz Ya İstiklal, ya Ya İstiklal, ya.